Nuray Babacan, Gazete Pencere. Göçmen krizi büyüyor, hükümet sıkıştı, yeni önlemler gelecek. Türkiye'nin son yıllarda önemli sorunu haline gelen düzensiz göçmen sorunu bazı illerde kriminal bir hal alınca hükümet içinde hareketlenme başladı. Önceki gün AKP Strateji Kurulu'na bu konuda bilgi veren İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yeni önlemler alacaklarını söyledi. Bakanın toplantıda dile getirdiği toplam göçmen sayısı 4 milyon 500 bin. Devlet kaynakları bu rakamı 3,5 milyon civarında açıklıyordu. Muhalefete göre ise bu rakam 10 milyonu buldu. Göçmen sorunu gittikçe kontrol edilemez bir hal alırken, önceki gün AKP Genel Merkezi'nde bu konuda bir toplantı yapıldı. AKP Genel Başkan Vekili Efkan Ala'nın başkanlığında yapılan toplantıya katılan Yerlikaya, yapılan çalışmaları ve alınması planlanan yeni kararları açıkladı. Son dönemde yapılan kaçak göçmen operasyonları ile ilgili bilgi veren Yerlikaya, sığınmacıların tamamını kayıt altına aldıklarını iddia etti. Yerlikaya, ama bunlar zaman zaman mobilize olabiliyorlar. Bu nedenle 2023'te ilk olarak İstanbul'da mobil göç noktası uygulaması başlatmıştık. Şu anda 200'e yakın mobil göç noktamız var. Bugüne kadar 700 binden fazla bu yolla kimlik sorgulaması yapıldı dedi. Yeni önlemler. Yerlikaya yaşanan sorunların ardından önümüzdeki süreçte yeni planlamalar yapılacağını anlattı. Bakan, iş dünyasından da bazı talepler söz konusu. Türkiye'de bulunan sığınmacıların kayıtlı olarak çalıştırılmasını istiyorlar. Bununla ilgili bazı çalışmalar olacak. Bunun yanı sıra kayıt dışı göçle mücadele konusunda yeni açılımlar olacak. Şimdi yeni bir uygulama başlattık. Türkiye'de kayıt altında bulunan sığınmacıların bildirdikleri adreslere gidiliyor. Verdikleri adreslerde bulunamayanlara yardımlar kesilecek, sınır dışı edilecekler dedi. Bakan şu verileri paylaştı. Rakamlar ilginç. Bunlardan düzensiz göçmen olan 100 bine yakını geri gönderme merkezlerine yollandı. Türkiye'de 3 milyon 100 bin civarında geçici koruma altındaki Suriyeli bulunuyor. İkamet izniyle kalanlar 1 milyon 100 bin civarında. 235 bin uluslararası koruma kapsamında yabancı var. Bunlarla birlikte düzenli göç dediğimiz kayıtlı 4 milyon 500 bine yakın yabancı var. Göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik olarak 7600 civarında operasyon yapıldığı, 2016'dan bu yana 700 bin civarındaki Suriyeli sığınmacının ülkesine döndüğü bilgisi paylaşıldı. Ayrıca operasyonlarda 12.500 kaçak göçmenin gözaltına alındığını, bunların 4.500'ünün tutuklandığını, sınır dışı edilenlerin sayısının 149 bine ulaştığını aktarıldı.
Çok boyutlu sorun. Hükümetin Suriye politikasının ardından gündeme gelen konu sığınmacılar, düzensiz göçmen, kaçak göçmen gibi birçok başlığı içeriyor. Verilen rakamlar bile sorunun hızla kontrolden çıktığını ve boyutlarının büyüdüğünü ortaya koydu. Avrupa ülkeleri de sorunun kendi coğrafyalarına taşınmaması için göçmenlerin Türkiye'de tutulması konusunda çaba sarf ediyor.